Merhabalar, bu hafta Dokuz Eylül Üniversitesi'nden Doktor Güneş Özhan'la konuşacağız. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Güneş Özhan, 2003 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünden mezun oldum. Aynı yıl Almanya'da Uluslararası Max Planck Araştırma Okulu Moleküler Biyoloji Programı'ndan kabul olarak Almanya'ya gittim. 1,5 yıl sonra burada yüksek lisansımı tamamladım. Göttingen Üniversitesi'nden gelişim biyolojisi alanında yüksek lisansımı aldıktan sonra Max Planck Gelişim Biyolojisi Enstitüsü'nde doktora çalışmalarıma başladım, Tübingen'de. Ve burada moleküler gelişim biyolojisi, evrimsel gelişim biyolojisi üzerine çalıştım. Daha sonra 2009 yılında doktoramı tamamladım ve aynı yıl Dresden şehrine taşındım Almanya'da, bir başka şehre ve burada Dresden Teknik Üniversitesi Biyoteknoloji Merkezi ve Rejeneratif Terapiler Merkezi'nde doktora sonrası çalışmalarıma başladım. Bu çalışmalarımda temel olarak zebra balığı modeliyle çalışmaya başladım aslında ve gelişim biyolojisi alanını biraz genişleterek doku ve organ rejenerasyonu, sinyal iletimi gibi konuları da kapsayacak şekilde araştırma alanımı genişlettim. Ve daha sonra 2014 yılında Türkiye'ye dönme kararı aldım. Zaten yurt dışına giderken de bir gün Türkiye'ye döneceğimi biliyordum. Yani sadece zaman belli değildi. Doğru zamanı bekliyordum. Ve 2014 yılında Dokuz Eylül Üniversitesi'ne yardımcı doçent o zaman öğretim üyesi olarak geri döndüm ve İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi'nde kendi araştırma grubumu kurdum. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük zebra balığı araştırma laboratuvarını kurdum burada. Bir yıl kadar sürdü alım süreçleri ve tamamen işler hale gelmesi ve 2016 yılından bu yana yaklaşık 11.000 balık kapasiteli çok büyük bir akvaryum sistemimiz var. Araştırma alanlarından biraz bahsetmek gerekirse burada yani kendi bağımsız araştırma grubumda biz bütün çalışmalarımızda zebra balığı modelini kullanıyoruz. Zebra balığı modeli gelişim biyolojisi için çok elverişli bir model. Yani yaklaşık 30 senedir, 30 seneyi aşkın bir zamandır zaten gelişim biyolojisi çalışmalarında kullanılıyor ve gelişimin moleküler mekanizmalarını anlamaya çok yardımcı. Çünkü bir omurgalı olduğu için de bulduğumuz bilgileri insana uyarlamamız da oldukça uygun. Bunun yanında çok yüksek bir doku ve organ yenilenmesi kapasitesine sahip. Dolayısıyla da organ yenilenmesi, yani organ rejenerasyonu çalışmalarında da biz bu sistemden yararlanıyoruz ve insanda kısıtlı olan rejeneratif kapasitenin nasıl genişletilebileceği, nasıl belki tetiklenebileceği yönünde bize önemli ipuçları veriyor.
Neden zebra balığı üzerine çalıştınız ve neden böyle bir birim kurmayı düşündünüz?
Zebra balığı gelişim biyolojisi alanındaki çalışmalarla aslında bilim camiasına kazandırılmış bir organizma. 1987'lerde ilk anatomik çalışmaları yapılmış ve sonrasında bu moleküler mekanizmalarını anlayabilmek için gelişimin çok elverişli bir model olduğu ortaya çıkmış. 2000 yılında Tübingen'deki Max Planck Gelişim Biyolojisi Enstitüsü ve Boston'daki ortak çalışmalar sonrasında çok sayıda mutant hat karakterize ediliyor ve bu sayede de gelişim biyolojisine çok önemli bir model organizma olarak kazandırılıyor. Sonrasında da çok yüksek bir doku ve organ rejenerasyonu kapasitesine sahip olduğu ortaya çıkıyor yapılan araştırmalar sonunda ve bu rejenerasyon çalışmalarında çok önemli bir model organizma haline geliyor. Aslında benim zebra balığıyla tanışmam gelişim biyolojisi çalışmalarıyla oldu. Ancak dediğim gibi paralel olarak doktora sonrası çalışmalarımda aynı zamanda bir rejenerasyon modeli olarak da kullanılıyordu çalıştığım laboratuvarda. Ve ben bu alanın üzerine gitmeye ve bağımsız araştırma grubunda da bu konuları çalışmaya karar verdim. Ve biz temelde çalışmalarımızı beyin rejenerasyonu üzerine, bir de pigment hücrelerinin yani melanositlerin rejenerasyonu üzerine modelliyoruz. Çünkü burada aslında hem rejenerasyonu hem de kanser mekanizmalarını karşılaştırıyoruz. Böyle ilginç bir araştırma sorularımız da var. Yani hem rejenerasyon mekanizmalarını anlamak istiyoruz hem de bunu kanserle karşılaştırmak istiyoruz. Çünkü başlarda çok benzer özellikler gösteriyorlar ve daha sonra çok farklılaşıyorlar. Bunun yanında aynı zamanda zebra balığının şöyle önemli bir avantajı da var. Hastalık modellemelerinde çok yaygın olarak kullanılıyor. Kanser gibi ve nörodejeneratif hastalıklar gibi, örneğin Alzheimer hastalığı gibi hastalıkların modellenmesi için de çok elverişli. Bu açıdan farklı avantajları var. Mesela fare ile karşılaştırıldığımızda çok ucuz bir model organizma. Yani bakımı, üretmesi nispeten kolay ve daha maliyeti düşük. Bu önemli bir avantaj. Bunun yanında embriyonik gelişimi şeffaf olarak gerçekleşiyor. Bu da bize birçok organ gelişimi gibi, işte kanser oluşumu gibi süreçleri mikroskop altında çok kolay görüntüleyebilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda çalışmalarımız çok kısa sürede sonuçlandırılabiliyor. Örneğin erken gelişim döneminde biz kanseri modelleyebiliyoruz. Ve bir hafta gibi kısa bir sürenin içinde örneğin herhangi bir elinizdeki bir ilaç adayının herhangi bir kanser tipini durdurmaya yönelik bir potansiyeli var mı? Bu yönde ilk verileri elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla çok çok hızlı taramalara elverişli bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Biz de bunu hem larval modellerde, larva döneminde yani erken gelişim döneminde hem de erişkinlerde modelleyebilerek, kanseri modelleyerek burada farklı ilaçların etkilerine bakabiliyoruz ya da ilaç direnç mekanizmalarını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ve yine dediğim gibi rejenerasyon çalışmalarında da temel olarak beyni ve pigment hücrelerini temel alıyoruz kendimize.
Şimdi siz doku ve organ rejenerasyonu üzerinde, özellikle balıklar üzerinde çalıştınız. Bu Almanya'daki çalışmalarınızdan da biraz değinirsek neler yaptınız?
Tabii ki. Şimdi doku ve organ rejenerasyonunda aslında benim Almanya'da çalıştığım laboratuvarda kuyruk rejenerasyonu çalışılıyordu. Bu da aslında bir uzuv, yani appendage dediğimiz uzuv rejenerasyonu. Ve bu önemli çünkü kemik dokusunun oluşumu zebra balığında ve insanda çok benzerlikler gösteriyor. Moleküler mekanizmaları oldukça korunmuş durumda. Yani aynı şekilde kemik yapısı oluşuyor. Zaten her ikisi de omurgalı. Dolayısıyla mesela bu işte çok meşhur örnekler vardır. İşte kertenkelelerin kuyruğu kesildiğinde bunu yenileyebilmesi gibi. Zebra balığı da aynı bu şekilde kuyruğu kesildiğinde bunu yenileyebiliyor. Zebra balığının farklı uzuvları var. 4 tane kuyruğu var, öyle söyleyeyim. Bir tanesi kodal kuyruk dediğimiz bir kuyruk ve temel olarak bunu da çalışıyoruz. En sonundaki normal bir balığın hani kuyruğu. Biz bunun yaklaşık yarısını kestiğimizde, normal bir bıçakla kestiğimizde bunu 15 gün sonra tamamını yenileyebiliyor. Ve bu yenilenme sürecinde biz oradaki öncü hücrelerin nasıl özellikler gösterdiğini ortaya çıkararak, yani bunların moleküler mekanizmalarını anlamaya çalışarak aslında bizim neden bu işi yapamadığımızı da bir nebze anlamış oluyoruz. Burada çünkü çok farklı hücreler arasında iletişim kanalları var. Bunlar işte biz bunlara sinyal ileti yolakları diyoruz. Bu sinyal ileti yolakları farklı şekillerde aktive oluyorlar ve bunların nasıl birbirlerini tetiklediklerini ortaya çıkararak aslında bizim bunu neden yapamadığımızı da bir nebze anlamış oluyoruz. Benim doktora sonrasında çalıştığım laboratuvarda bu tür çalışmalar yapılıyordu. Aynı zamanda kalp rejenerasyonu çalışıyordu. Kalp rejenerasyonu da çok önemli. Çünkü insanda biliyorsunuz ki kalbin kendini yenileme oranı çok çok düşük. Dolayısıyla da bir insan kalp krizi geçirdiğinde ya da bir enfarktüs geçirdiğinde maalesef oradaki doku bir süre sonra bizim skar dokusu dediğimiz bir yara dokusuna dönüşüyor. Ve orası, o kalbin o bölgesi fonksiyonunu yitiriyor. Bu da zaten çok büyük bir yaşamsal risk oluşturuyor. Ancak zebra balığında biz aynı şeyi modellediğimizde, yani bunu birkaç yolda yapabiliyoruz. Bir şekilde kalp krizi geçirmesini sağladığımızda, yani bu modeli oluşturduğumuzda bunu yenileyebiliyor balık. Ve yani oradaki hasarlı dokuyu tamamen ortadan kaldırıyor ve yerine fonksiyonel bir doku ortaya koyuyor ve kalp aynı şekilde eski ritminde çalışmaya devam ediyor. Bunun mekanizmalarını anlamaya yönelik de çalışmalar yapılmıştı benim çalıştığım laboratuvarda. Ben bunu biraz farklı bir organa, yani beyine, merkezi sinir sistemine doğru yöneltmek istedim. Çünkü beyin çok hala en gizemli organ. Yani biz aslında birçok organın oluşumunu, hasarlarını dışarıdan baktığımızda ya da işte böyle çeşitli mikroskopik incelemelerle çok daha rahat görüyoruz. Ancak beyinde bu iş biraz daha sıkıntılı. Her şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor maalesef. Ve maalesef hani çağımızın en kritik hastalıklarından bir tanesi Alzheimer'ın da Yani şu anda toplumlara en büyük mali ve psikolojik yükü getiren hastalıklardan bir tanesi. Bununla da baş etmek adına zebra balığı bizim karşımıza önemli bir organizma olarak çıkıyor. Çünkü tıpkı diğer hemen hemen bütün organlarında olduğu gibi merkezi sinir sistemini ve beynini de hasar sonrasında çok büyük oranda yenileyebilme kapasitesine sahip. Burada ben işte yani 7 yıl oldu Türkiye'ye döneli ama aktif olarak 5 yıldır, 5,5 yıldır çalışabiliyoruz. Çünkü ilk geldiğimde henüz bir laboratuvar yoktu, aktif bir laboratuvar. Onların kurulum aşamalarında yer aldım. Daha sonra işler hale geldikten sonra da beyin rejenerasyonu üzerine de çalışmaya başladık ve bu alanda da yavaş yavaş yayınlarımız çıkmaya başladı. Ve özellikle bu erken hasar sonrasında erken dönemde verilen yanıtları ortaya çıkartarak buradan böyle bilinmeyen noktaları yakalamaya çalışıyoruz. Acaba neler aktive oluyor, neler ortaya çıkıyor ve bunlar bizde mesela insanda neden yok? Acaba bunları tetikleyebilir miyiz? Acaba sinir hücrelerimizi yenilenmeleri yönünde uyaran sinyaller gönderilebilir mi şeklinde sorular soruyoruz ve güzel yanıtlar da alıyoruz.
Hastalık modellemeleri üzerine çalışıyorum dediniz. Neler yapıyorsunuz? Bu Alzheimer olsun, kanser hastalıkları olsun.
Evet, bu çok güzel bir soru ve bizim aslında en ilgimizi çeken noktalardan bir tanesi. Aslında biz her iki çalışmayı da yapıyoruz. Alzheimer modelini, bunu aslında biz amiloid beta toksisite modeli diyoruz ama tam olarak Alzheimer'a karşılık geliyor. Alzheimer'ın aslında Alzheimer hastalığının iki tane çok bilinen belirteci var. Biz bunlardan bir tanesi bu amiloid plaklar üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu amiloid plakların oluşumu da, bunu da beynini, zebra balığı beynini aslında doğrudan içini açarak, yani beyninde küçük bir delik oluşturarak buradan bu plakları oluşturacak olan küçük protein parçacıklarını, yani peptit dediğimiz parçaları beynin içine enjekte ediyoruz. Ve bunlar birkaç gün sonra, 2-3 gün sonra, 1 ila 3 gün arasında değişim, yavaş yavaş burada plaklar oluşturmaya başlıyorlar. Yani aslında tam tıpkı insanda amiloid plaklarının oluşumu gibi biz bu peptitleri enjekte etmek suretiyle zebra balığında bir Alzheimer modeli oluşturmuş oluyoruz. Aslında bunu kendi haline bıraktığımızda tabii ki hani rejenerasyon kapasitesi yüksek ya, zebra balığı bunu onarıyor. O plakları yavaş yavaş çözüyor ve beyni yine fonksiyonel hale getiriyor. Yani insandaki gibi bu hücreler ölüp de beyinde böyle çok korkunç ağlar oluşturmuyorlar. Ama tabii bu biraz sürüyor. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Biz bu modeli oluşturuyoruz ve önce modelimizi tabii ki doğruluyoruz. Çünkü elimizde fonksiyonel bir hani Alzheimer modeli olduğunu çeşitli belirteçleri test etmek yoluyla moleküler düzeyde doğruluyoruz. Bazı boyamalar yapıyoruz. Ve sonra modelimizin çalıştığından emin olduktan sonra hemen bazı ilaçlar veriyoruz. Mesela burada neler kullanıyoruz? Aslında ilaçları biz üretmiyoruz. Ancak mesela Ankara Üniversitesi'nden Farmasötik Teknoloji Anabilim Dalı'yla yürüyen ortak çok güzel bir çalışmamız var.
Burada Asuman hocamız var. Asuman hocamızın ekibi bize bazı bileşikler sentezleyip gönderiyor. Katı lipid nanopartikülleri dediğimiz partiküllerin içine bazı ilaçlar koyuyorlar ve bunları çeşitli şekillerde paketliyorlar. Bazı biyokimyasal yöntemler kullanarak ve ondan sonra bunları bize gönderiyorlar. Sonra biz bu oluşturduğumuz modele bu ilaçları veriyoruz. Bunları kana veriyoruz. Bunu da özel enjeksiyon yöntemleri kullanarak veriyoruz. Daha sonra bunların tabii önemli bir kilit noktamız var burada. Kan-beyin bariyeri dediğimiz bir bariyer var. Bunu geçmesi gerekiyor. Bunu geçiyor. Özellikle bu farklı lipidler ekledikleri tipleri bunu çok etkili bir şekilde geçiyor ve biz beyinde bu işaretli oluyor bu ilaçlar, nanopartiküller diyeyim. Bunların beynine geçtiğini görüyoruz. Kan beyin bariyerini geçtiğini ve beynin içine ulaştığını görüyoruz ve şimdi yavaş yavaş bunların karşılaştırmalı analizlerini yapıyoruz. İlk sonuçlarımızda bu plakları çözme yönünde olumlu etkilerinin olduğu. Benzer şekilde Dokuz Eylül Üniversitesi'nden biyokimya anabilim dalından Semra hocamız var. Onlar da farklı formülasyonlar sentezliyorlar. Tamamen kendilerine ait olan, yani sentezleri kendilerine ait, hiçbir yerde yayınlanmamış ve yeni ilaçlar. Bunların da benzer şekilde yine modelimizde test etmeye başlayacağız. Bu yönde de bir projemiz daha yeni iki hafta önce desteklendi. Bu şekilde böyle çok fazla işbirliği teklifi geliyor aslında bize. Yani çok fazla her şeye evet diyecek bir potansiyelimiz yok. Yani insan gücünün el verdiği ölçüde. Bu tür projelerle hem yani şöyle söyleyeyim, biyotıbba destek vermeye çalışıyoruz. Translasyonel araştırmalara çevirmeye çalışıyoruz temel bilim sorularımızı. Bunun yanında bir de kanser modellerimiz de var. Kanserde de temel olarak aslında bugüne dek en yoğun çalıştığımız kanser tipi karaciğer kanseri. Bu en ölümcül olan ilk 5 kanserden bir tanesi dünyada. Hepatoselüler karsinoma da bizim çalıştığımız özel tipi ve zaten en sık görülen karaciğer kanseri tipi. Biz burada aslında şunu yapıyoruz. Bunu daha genç balıklarda, yani embriyonik ve larval dönemde dediğimiz birkaç günlük balıklarda modelliyoruz. Burada da şunu yapıyoruz. İnsan kanser hücrelerine transplantasyon dediğimiz, hani sanki bir organ transplantasyonu gibi düşünülebilir bu. Bunu balığın belli bir bölgesine veriyoruz çok erken dönemde ve bunların metastaz kapasitelerini inceliyoruz. Yani aslında karaciğer kanserinin vücutta hani metastaz yaptığını biliyoruz biz. Bunu biz balıkta modelliyoruz. Ve mesela bir ilaç adayımız var. Bu ilaç adayının bu kanserin metastazı üzerindeki durdurucu etkilerini test ediyoruz. Veya elimizde bazı genler var. Acaba bu genlerin ifadeleriyle oynayarak da karaciğer kanserini durdurabilir miyiz şeklinde. Bu genlerin ifadelerine bakıyoruz. Bunları susturabiliyoruz mesela. Bu genleri susturduğumuzda bazen metastazın düştüğünü görüyoruz. Bu yönde yayınlanmış çalışmalarımız var. Yine işbirliği yaptığımız ortaklarımız var. İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi'nde.
Neşe Hoca, Esra Hoca, bu hocalarımızla da yoğun iletişim halindeyiz. Yani çok fazla grupla aslında işbirliği çalışması yapıyoruz. Mehmet Hoca ile de benzer şekilde. Bu çalışmalarımız genelde karaciğer kanseri üzerine ama mesela şimdi biz melanomu da, yani cilt kanserini de aslında kendimiz çalışmaya başladık. Bu da bizim grubumuzun içinde evrilmiş olan bir proje. Burada da iki mekanizmayı karşılaştırıyoruz. Yani rejenerasyonla, hani biraz önce anlattığım doku ve organ rejenerasyonu yüksek düzeyde gerçekleşiyor zebra balığında. Biz bunu kanserle karşılaştırmak istiyoruz. Çünkü aslında ikisi çok benzer şekillerde başlıyorlar. İkisi de hücre çoğalmasıyla başlıyorlar. Ama rejenerasyonda her şey kontrol altındayken, yani belli bir süre sonra dururken ve organ kendini sağlıklı bir şekilde yenilerken kanserde bu çoğalma bir türlü durdurulamıyor maalesef. Ve önce bulunduğu yerde çoğalıyor, daha sonra farklı organlara metastaz yoluyla gidiyor. Biz acaba bu ikisini, ya bu çok ilginç bir temel bilim sorusu aslında. Ne kadar benziyorlar ve ne kadar farklıları açığa çıkarmaya çalışarak acaba kanseri bir noktada durdurabilir miyiz? Veya bu kanserin programlarını, o programsızlığını biraz programlı hale getirebilir miyiz? Acaba onu bir rejenerasyon benzeri bir yola itebilir miyiz gibi böyle çok çarpıcı temel bilim soruları üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz ve bu yönde de gerçekten çok güzel veriler elde etmeye başladık. Umuyoruz ki bunları önümüzdeki aylarda yayınlayacağız.
İlaç çalışmalarından söz ettiniz biraz. Onu biraz daha açabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz ilaçlarla ilgili?
İlaçlarla ilgili şöyle, bizim burada aslında kendi sentezlediğimiz veya kendi ürettiğimiz bir ilaç yok. Ancak bunu biraz işbirliği halinde yapmaya çalışıyoruz. Çünkü özellikle dediğim gibi farmasötik teknoloji alanında çalışan gruplar var ya da biyokimya uzmanları var. Bu kişiler ilaç sentezi yapıyorlar ama bu ilaçları deneyebilecekleri bir platformları yok. Biz aslında onlara bu zebra balığından elverişli bir model yaratmış oluyoruz. Çünkü şimdi aslında hücre testlerin, yani hücre kültürü deneyleri, yani in vitro dediğimiz deneyleri bir şekilde gruplar kendi araştırma laboratuvarlarında yapmaya çalışıyorlar. Ancak bunu hani hayvan deneylerine geçtiğimizde, in vivo deneyler kısmına geçtiğimizde biraz zorlanıyorlar. Ve burada yani aslında temelde kullanabilecekleri hani iki model var. Bir tanesi fare modeli, rodent modeli dediğimiz model. Biri de zebra balığı modeli. Ama fare modeli yani hem etik açıdan oldukça sıkıntılı olabiliyor. Çünkü bir omurgalı ve memeli yani her şeyden önce. Ve yüksek maliyetli, sonra çok daha az sayıda hayvanla çalışabiliyorsunuz. Burada zebra balığı çok uygun bir platform oluşturabiliyor. Ve biz dediğim gibi hem embriyonik dönemde hem de erişkin dönemde bu modeli çok etkin bir şekilde kullanabildiğimiz için böyle çok farklı gruplarla işbirliği yaparak yani multidisipliner çalışmaları aslında tetiklemiş oluyoruz ve çok yönlü bakıyoruz. Yani hem ilacın mesela biyokimyasal analizleri yapılıyor bir yandan, onun ilaç etkinlikleri, toksisite çalışmalarını yapabiliyoruz embriyoda.
Böyle farklı seçenekler sunarak aslında bu ilaç çalışmalarının etkinliğini test etmeye önemli katkılar sağlamaya çalışıyoruz. Ve bunun sonrasında da tabii fare modellerine geçişte, özellikle preklinik çalışmalara geçerken de önemli bir yol açtığımıza inanıyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim Esra Hanım. Çok